İç sıcaklığı kontrol edecek, dış sıcaklığı kontrol edecek. Yani ben ne yapmalıyım sorusuna cevap arayacak. Şimdi şöyle yapalım. Eller odun gibi olunca. Şimdi biz ne yapıyoruz? Klimada çalışıyoruz. <clears throat> Bak şimdi. Ee, İngilizce var mı?
Var.
Fransızca var mı?
Yok.
İtalyanca var mı? Vagonca var mı? Ha, vagonca var olacak.
Vagonca var. Vagonca var.
Heh, bak şimdi. Bunun adı vagonca. Yani ne? Sen vagonla konuşursan vagon da seninle konuşur. Ama vagon dilsiz bir canlı. Yani dili yok. O ne yapıyor sana? Görsel olarak anlatıyor bazı şeyleri. Şimdi şöyle bir bakalım. Referans sıcaklığımız yirmi dört. Yani bak süpürdü bak. Vagon bir yaptı, kendini denedi. Bütün değerlerini, hafızasını aldı. Şimdi çalışmaya başlayacak. Ne yapacağına karar verecek artık. Şimdi referansı yirmi dörde ayarlamışsın. İç sıcaklık yirmi beş nokta dört. Dış sıcaklık yirmi iki. Program statüsü boş ver. Şimdi bak yüksek gerilim tamam diyor. Var diyor. yirmi dört volt besleme evet diyor. Manuel input sıfır diyor. Çünkü manuel input, yani biz manuel almamışız vagonu.
Otomatik.
Otomatik input diyor bir diyor. Yani ben sen diyor otomatiği almışsın diyor. Şimdi otomatik L E D on bir diyor. Otomatik L E D'e diyor. Ben diyor yan diye diyor sana uyarsın diye diyor bilgi verdim diyor.
Enerji.
Bu esnada diyor ben ventilasyon yapıyorum. Havalandırma yapıyorum. Kural bir. Vagon klima sisteminin olmazsa olmaz ilk başlangıç hareketi ventilasyon istedi, isteğidir. Bir vagonda ventilasyon isteği yoksa vagonu ne ısıtma konumunda ne soğutma konumunda çalıştıramazsın. Vagon ısıtmayabilir, soğutmayabilir ama ventilasyon yapmak zorundadır. Yani ventilasyon dediğimiz hadise de temiz hava sirkülasyonu. Yani iç havayla dış havayı dengeleme isteği. Bu olmadan olmaz. Şimdi gelelim. Isıtma istemiş mi? İstememiş. Niye? Çünkü bak değerler zaten ayar setinde. Yani birbirine yakın.
Referans.
E, referans yani yirmi dörde ayarlamışım, içerisi yirmi beş nokta dört. He, bu arada bak ne yapmış? Damper bir valve, damper iki valve. Ne yapıyor bu?
Çek.
Damper dediğimiz hadise bizim ne? Bildiğiniz baca gibi bir şey. Yukarıda göstereceğim onları. Ne yapıyor biliyor musunuz? Dış sıcaklık diyelim ki düşük, iç sıcaklık yüksek. Ama sen de iç sıcaklığı yükseltmek istemiyorsun. Ne yapıyor bu? Kendi ısıtıcı veya soğutucusunu çalıştırmak yerine dışarıdaki temiz havayı alıp içeri basıyor. Yani diyor ki senin istediğin sıcaklık zaten dışarıda mevcut. Ben diyor niye diyor kendi diyor kendimi üzeyim? Dışarıdaki havayı alıp içeri basarım diyor. Ve onu yapıyor şu anda bak.
Yani bak ne ısıtma yapıyor ne soğutma yapıyor. Ama damperler çalışmasa ne yapacak? Soğutma yapacak.
Ha, evet.
Mesela bak şu yirmi dört, şu yirmi beş nokta altı olsa, bu dış sıcaklıkta mesela otuz olsa bak soğutmayı istediğine de yeterli görmedi, gördün mü? Şimdi bak soğutma bir oldu. Ama hala damperler açık. Hala dışarıdan temiz hava alarak vagonu soğutmak istiyor. Şimdi bunu anladık değil mi?
Evet.
Şimdi bak master kartta neyi gördüysek master'ın bir olduğu kartta o değerlere bakacağız. Şimdi soğutma istedi ya, bakalım. Bak klima çalıştı. Bak soğutma on bir, evap bir, bir, evap iki bak. Bak gidip geliyor.
O neden yok?
Şimdi evap bir şöyle monostat, termostat bir bağlam söyledim ya ben sana. Şimdi buradan kod gider oraya. Eğer onlar birbirleriyle seridir, monostatla termostat. Eğer kod monostatla termostat serisinde bir sıkıntı yoksa, yani geri dönüş yapıyorsa bu bir olur. Şu anda muhtemelen e, evap ikide monostatın geldiği yerde havada sıkıntı var. Mesela filtre kirli olabilir. Veyahut da oradaki hava borusunda böyle pislik gelmiş olabilir. Yani orada hava ile ilgili bir sıkıntı var ama önemli değil. Neden? Bir olabiliyorsa bir sefer bile demek ki orada bir anlık da olsa temiz havayı yakalayabiliyor demektir. Bak, bakılacak yani. Evet, bu o yönden şeydi. Şimdi bak, ısıtmaya baktık, sadece evap emniyet diyor, var diyor, bir de soğutma diyor. Yani ısıtma ile ilgili hiçbir şey göstermiyor. Niye? Çünkü ısıtma kartı çalışmıyor. Sadece yaptığı işle ilgili komşusunun çalıştığını söylüyor. Hangi komşu kim? Soğutma kartı. Şimdi geldik. Bak hem evap'ta hem şeyde emniyet hattı olarak e, ikisinde bir olması lazım. E, neden? Çünkü ısıtmayla soğutmayı biz yukarıdan yaparız. Ama ısıtmayı aynı zamanda aşağıdan da yaparız. Ortak emniyet hattıdır bu. Evap emniyet hattı. Yani aşağıda ısıtırken kullandığımız emniyet hattını yukarıda soğuturken de kullanırız biz. Aynı kablo. Anlatabildim mi? Şimdi geldik. Burada ne yapıyoruz? Bak. Soğutma on bir. Evet, soğutma. Haliyle ne yandı?
Soğuk şey
Driver bir, driver iki off. Driver bir ne? Soğutma kapağı. Driver iki ne? Soğutma kapağı. Birbirleriyle yedekleşiyorlar.
Hmm.
Biri olmazsa ne olur?
Diğer
Sana şikayet eder. Burası sıfır olur. Ben der ki sadece iki ile çalışıyorum.
iki ile çalış.
Bak dikkat edersen driver bir ok, driver iki ok ama driver bir on sıfır. Yani iki tane kapak hazır ama tek kapak besliyor. Yani öteki de yedekte bekliyor. Şimdi bak biz aşağı tarafta driver ikiyi iptal edersek driver iki devre dışı kalacağı için driver bir ne yapacak? Nöbeti teslim alacak ve alacak gidecek. Burada maksat ne? Hizmetin devamlılığı. Yani birbirini yedek.
Yedek.
Alçak basınç input. Ne demek?
Alçak basınç input demek vagonda gaz var demek.
Klima.
Klima gazı var demek. Ve alçak basıncın olması yüksek basınç bir değilse iyi. Yani bu birse bu sıfır olur. Bu sıfırsa bu bir olma ihtimali yüksek. Niye? Gaz düşüktür. Mesela alçak basınç sıfırda gaz azdır. Vagon çalışmak ister. Gaz içinde az olduğu için ısınma yapar. Aşırı hararet yapar. Ne olur? Ee, vagon yüksek basınçtan açar. Yani kendini tamamlayamaz. Bak hep birbirine bağlı şeyler bunlar. Anlatabildim mi? Yani birisi mesela ikili bir emniyet hattı var değil mi? Birisi çalışmazsa öteki ya işte komşum çalışmıyor ben bari çalışayım demez. O çalışmıyorsa ben de çalışmıyorum der. Sistemi default eder. Anladın mı?
B K.
He. Bak şimdi. Kompresör emniyet hattı aşağıda göreceksin. Kondansör K çekti. Bu şu bir uğultu duyuyorsun.
Evet.
O kondenser bak kompresör başka, kondenser başka.
Anladım.
Kompresör gazı döndüren motor, kondensör gazı döndüren motoru ve serpantinleri soğutan fan motoru. Birisi kompresör, gaz döndüğü içinde gaz dönüyor. Ötekisi sadece sıcak hava akımı evip sistemi rahatlatıyor.
Anladım.
Anladın mı? Şimdi bak şu yüzde altmış altı valve on bir, yüzde yüz valve on bir ne demek bu? Şimdi biz soğutmayı yaparken, ısıtmayı yaparken de soğutmayı yaparken de manuel seçeneğini kullandığımız zaman üçte birini kullanır. Yani hep ısıtıyor madem der, ısıtıcıların tamamını devreye sokmayayım der. Mesela alt paketten hiç ısıtma olmaz. Hep üstten olur. Neden? Hem alttan hem üstten manuel ısıtma yaptığını düşün. Vagon nereye döner? Fırın. İnsanlar piliç olur yani. Burada maksat ne? Hep ısınacaksa madem ben az az ısıtayım. İnsanları da bunaltmayayım. Veyahut hep soğutacaksam ben insan, içerisini yavaş yavaş soğutayım. İnsanları da böyle hani böyle, e, böyle kazakla gömlekle dolaştırmayayım mantığı var. Bunu anladınız mı? Şimdi bak ne oldu? Valve kesti. Sen bundan ne anlayacaksın? yüzde altmış altı valve on sıfır. Şu anda içerisini istediği sıcaklığa çevirdi. Yani ya istediği sıcaklığa getirdi. Bak demin yirmi beş nokta dörttü. yirmi ikiye falan getirdi yani. Anlatabildim mi? Biz biraz çalıştı. Diyor ki şimdi sistem ya ben watt içerisinde bayağı bir rahatlattım. O zaman diyor benim soğutmayı çalıştırmama gerek yok. Kendi kendime çalışayım. Yani kendi kendimi rahatlatayım. Sistem de bu arada hazırda bekleyeyim. Sistem de bu arada kendini dinlendirsin. Çünkü gaz sürekli çalışırsa şişirir sistemi.
Anladım.
Ee, ısınır ve şişer. Şimdi ne yaptı? yüzde altmış altı valve'i kapattı. Yani gaz şu anda kendi kendine dönüyor. Bak, ee, bypass valve'ine, bypass valve'ine Mesela yarım saat kırk beş dakika gaz çalış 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 soğuyamıyor da havada sürekli ısınıyor. Gazda ne olacak? Bir şişme olacak değil mi? Check valve duydunuz mu hiç?
Duydum. Tek taraf.
Check valve tek taraf değil mi? Bu da check valve gibi bir şey. Yani ne yapıyor şimdi? Gaz şişti ya. Belli bir basınca geldiği zaman gaz aşırı ısındığı zaman o valve'i açıyor. Bir depo bu.
Biraz böyle.
Üzerine alıyor. Sistemdeki gaz şişkinliğini, ısı ataletini kendi üzerine çekiyor. Sistemin dönmesine şey yapıyor. Ee, devam yani şurada şimdi kompresör girdi, kompresör çıktı ya.
Devamlı.
Bypass'ta mesela bak giriş çıkış. Mesela kompresöre giren gaz borusu, kompresörden çıkan gaz borusu diye düşün. Bypass da bunların ikisini birbirine şönt ediyor. Anladın mı? Yani sıcaklığı kompresörün içine sokmuyor. Döndürüyor. O zaman ne oluyor? Sistem rahatlamış oluyor. Sistem rahatlayınca da gaz döngüsü aralıksız devam etmeye devam ediyor. Yani düşünsene. Burada bir sıkışma var. Kompresör tam şişeceği zaman işte bypass devreye giriyor. Kendini bypass ediyor. Kompresörün içindeki gaz biraz daha böyle kendine geliyor. Ondan sonra diyor ki çekil diyor, ben çalışıyorum. Ben çevrime gireyim. Bak bunun adı çevrim. Kapalı çevrim. Mesela duymuşsunuzdur. Mesela arabaların kalorifer sistemi nasıl çalışır? Renault'lar mesela kapalı. Sistemde hava olduğu zaman ne olur? Hararet yapar. Aynı ona benzer bir sistem. Yani o kapalı çevrim e, ısıtma ve soğutma sistemini incelerseniz araçların benzeri de burada gazla yapılıyor. Anlatabildim mi? Burada anlamadığınız bir şey var mı?
Evap hocam. Evap neydi?
Evap. Bak. Evaporatör. Evap ne? Evaporatör ne? Buharlaştırıcı ünitesi. Onu da anlatayım kısaca. Gaz şimdi buradan kompresör bastı, yukarı çıkıyor. Ne yapacak? İşini tamamlayacak. Kompresöre geri dönecek. Ne yapacak? Çevrim yapacak değil mi? Şimdi gaz basıldı. Evap denilen noktaya geldiği zaman orada bir özel malzeme var. T E G V. Termostatik genleşme valfi. Bu ne yapıyor? Gelen gazı sıkışarak geliyor gaz. Düşünsene. Ee, e, bir noktadasın, sıkışmışsın. Birden boşluğa çıktın. Ne olursun?
Rahat.
Rahatlarsın. Şimdi gaz da böyle şimdi. Kompresör gazı aşağıdan yukarı doğru bastı mı? Bastı. Bu termostatik genleşme valfi e, T E G V veyahut da termostat veyahut da e, gazcıların bildiği adı expansion valve. Yani adı genleşme valfi. Yukarıya geldi. Soğutma isteği de ver. Vagon soğutmak da istiyor. O boşluğa, o kondansör bloğun içine öyle bir dağılıyor ki bu kristalleşiyor.
Gaz halinden buz haline geliyor. Bu arada da arka taraftaki fan motorları o soğukluğu içeri üflediği için ne oluyor? Soğutma oluyor.
Hmm.
Şimdi bak, gazdı, gazdı, billurlaştı, içeri fan vurdu. Fan vurunca ne oldu? Orada bir yine bir ısı değişimi oldu ya. Bu sefer gaz yeniden şey değiştiriyor. Hani sıvıların şeyi vardır ya, katı sıvı gaz hal değiştiriyor.
Hal değiştiriyor. Dönüş.
Ne oluyor? Sıvı halde geri dönüş için çıkışa gidiyor bu sefer. Bak gaz olarak geldi. Expansion valve'den geçti. Fan motoru üfledi içeriye. Orada bir kristalleşme oldu. Sıvı e, ga, e, kristal halden, yani buz halinden sıvı hale geçti. Sıvı halde geçti. Arkadan gelen kompresör, şimdi bu sıvı hale geçti ya. Bir yandan da arka taraftan gaz geliyor boyuna. Yani durmuyor. Onu da ittiren bir şey var. Sıvı olarak geri dönmeye başlıyor. Zaten yukarıda olduğu için zaten yukarıda olduğu için alttan da kompresörün basınç etkisi ters gittiği için, bir de yüksekte ya. Ne oluyor? Hani yüksekteki e, bir akışkanın aşağı inmesi kolaydır ya. Nereye geliyor? Kompresöre yeniden geri dönüyor. Ondan sonra orada kondansöre geri dönüyor. Bak kondansör dediğimiz hadise o serpantinler. Oraya geliyor. Orada fanlar üzerindeki ısı ataletini biraz daha alıyor. Kompresöre geliyor. Kompresör basıyor yukarıya. Dönüşü anladınız mı? Bak kompresör basacak. Yukarıya gelecek. Evap da buharlaşacak. Evap da buharlaşacak. Sıvı olarak serpantinlere geri dönecek. Serpantinler de sıvı olarak dönüyor, dönecek. O dönüş kompresöre girecek. Kompresör bir yandan vakum etkisiyle bunu çekip yeniden basacak.
Hmm.
Yani habire böyle bir çevrim var. Ama bunu hani anlatmakla olmaz. Yani ben de gaz değilim, yani sistemin içinde gezmiyorum. Okuyun arkadaşlar. Yani bu gaz çevrimi nasıl oluyor? Okumanız lazım. Mantığını mesela çözmeniz lazım. Bütün bunların hiçbirini bana öğreten olmadı. Yani vardı işte geldi işte şu şöyle bu böyle dedi arkadaşlar. Ee, çok faydalarını gördüm. Ama siz de benim anlattığımdan bir yola çıkarak en azından bir hareket noktası belirleyin kendinize. Yani hayal gücünüzü canlandırın. Anlatabildim mi? Şimdi diğer ekip gelsin. Onlara da